Herkese merhabalar sevgili dostlar. 3 Kasım Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. 10 koşulu bir program bizleri beklemekte İstanbul'da. Bu arada Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da da yine 10 koşu var, 2 altılı var. Oraya da İstanbul'a nasıl hazırlandıysak öyle hazırlandık. 3 tane tekimiz var. Bir banko, 2 alternatif. Ona göre planlamayı yaptık. Bilginize sürprizler de var, haliyle izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Beğeninin yanındaki teşekkürler üzerinden destek verelim. Katıl üyesi olarak da yine destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bunları hatırlatmam gerekiyor sizlere, biliyorsunuz ki. Yani katıl üyeliğinde son derece cüzi miktarlarda bulunan destekler var. Bunları yapabilirsiniz veya teşekkürlerden tamamen isteğinize bağlı olarak yine destek verebilirsiniz. Bunların haricinde arkadaşlar videoyu beğenmenizi tabii ki rica ediyorum. Diğerleri zorunlu değildir ama videoyu beğenirseniz çok makbule geçecektir. Evet, İstanbul programına geçiyorum. 1.30'da ilk yarış, 16 handikap 4 yaşlı Araplar 1500 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar 9 atın start aldığı bu koşuda favorimiz Özcan Yıldırım'da 5 numara Argalı'dır. Yani 8 gün evvel kazandığı yarıştan tutun da 6 yarışlık tabela performansı ile birlikte bu at favori olmayı hak etmiştir. 4 numara İsfahan, Halis Karataş idaresinde bir sürpriz isim olarak gözüküyor, tercihlerimizi aldık. 3 numara Mahmut Usta Gökhan Kocakaya ile birlikte son 2 üçüncülüğüne istinaden öneriyorum. Ve şimdi tabii geniş kuponlar için bir tane daha at sizlere tavsiye edeceğim. O da haliyle burada gelecekse artık bir sürpriz isim olmasını beklediğim safkan olacak diye düşünüyorum. Cool Faruk 1 numara Mert Uyar'la birlikte aprantisiyle 32 gün arası olmasa bu ihtimali vermezdim ama 32 günlük arasıyla birlikte çok ciddi bir sürprize imza atabilir. Bu yüzden 1 numarayı da burada geniş kupon için tercih edebilirsiniz arkadaşlar. 5, 4, 3, 1 numara ilavesiyle oyunu planladık. İkinci koşu saat 2'de meydan 2 yaşlı İngilizler 1300 çime çıkıyorlar. Burada iki farklı ekürü var. Britanya ve baktığımızda Valkyrie ekürü koşuyor. Yine aynı zamanda burada bir diğer ekürü El Ajedrecista ve Don Luca olacak şekilde bulunmakta. Arkadaşlar bizim favorimiz bu yarışta Secret of Success 6 numaradır. Halis Karataş dersek Kurtar Ekürüsü safkanı 16 gün evvelki ilk startını ikincilikle tamamladı. Tabi idmanları bir göstereceğim. Burada atlar çok yeni yeni koşan atlar. İdmanlarda Secret of Success'in 47-30-23'lük idmanı son derece çarpıcı bir şekilde gözümüze geliyor. 31 Ekim tarihli bir idman arkadaşlar safkanın. Ben açıkçası Secret of Success'in geçileceğini zannetmiyorum. Eastern Pilot ve Don Luca ikincilik için mücadele verirler. Bu yarışı 6 numara kazanır diyorum. 6 numara Secret of Success burada bankotek olarak veriyorum. 6 arkası 2 veya 6 arkası 3 sıralı ikili için düşünülebilir. 6 numarayı bankotek olarak gördüm bu yarışta.
Geldim 3. koşuya, saat 2.30'da 7 safkan start almakta arkadaşlar. Şart 5 dişi 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pist yarışı. Hiç başka ihtimallere bakmaya gerek yok bana sorarsanız. 2 numara Real Trouble Gökhan Kocakaya ile birlikte bir diğer bankotekimiz olabilir. İlk altılıda 2 tane bankotek bu şekilde yapılabilir. Tek rakibi Secret Image gibi gözüküyor. Onu da sıralı ikiliye bağlayacağız. 2 arkası 4 sıralı ikilisini düşündük. Vedat Abiş binecek Kahraman Ekürüsü safkanı Secret Image'e. O da 2.10.41'lik bir derecesi var ama 2100 metrelik bir yarışta derecede önde olması atın yarış kazanacağı manasına gelmez. O yüzden de bunu da bir kenara not olarak düşün diyorum. Real Trouble'ın bir yarış performansını göstermek istiyorum size. 2 tane şart 5 dişi kazandı. Geliyor safkan. Bir tane kısa vade 6 dişi üçüncülüğü var. Yarış şart 5 dişi. At 2 yarıştır şart 5 dişi kazanıyor. Rakibiyle arasında sadece 3 kilo var. Ve rakibinden daha fazla dinlenmiş. Yani bu şartlar altında ben Real Trouble'ın kazanacağına inandığım için tek olarak verdim. 2 arkası 4 sıralı ikilisini de önerdim. Dördüncü koşuya geldim. Saat 3'te 5 safkan start almakta arkadaşlar. Favorimiz Hışman Çizik'te 2 numara Jack Sparrow'dur. Gerçekten yeniden bir Jack Sparrow'un dönüşü söz konusu. 11 güne belki ikinciliğiyle birlikte burada bir galibiyet yapmak isteyeceklerdir tabii ki ama çok ciddi de bir rakip var. Vedat Abiş'le birlikte 5 numara Alakont. İki yarış bu sene koştu. Bir ikincilik, bir üçüncülük. 16 gün evvel üçüncülüğü elde etti. 1.22.85 gibi bu mesafede gerçekten çok etkili bir dereceye de sahip bir safkan Alakont. Alakont'un bu iki yarışı koşma zamanlamasını bir göstermek istiyorum. Bu önemli çünkü safkan yarış gördüğü koşuda şart 5'te ikincilik elde ederken daha sonra Prens Halim Said Türkan koşusunda kısa vade 24 handikaplı üçüncülük elde etti. Yani aslına bakarsanız atın geri dönüşü zaten yeteri kadar iyi oldu. Tabii bu aranın ardından geri dönüşünde bir ikincilik bir üçüncülük gelmesi safkanı şu an burada aslında favori gibi bir konuma koyacaktır ama benim Jack Sparrow'u favori görme sebebim birazcık daha geçmiş performansına ve atın stilini daha çok beğenmeme istinaden oldu. Yalnız burada bir tek durumu yok. 2 ve 5 şeklinde iki atla geçmenizi önereceğim. Başka bir atın kazanacağına gerçekten hiç inanmıyorum. Bu iki attan birisi bu yarışı birinci olarak tamamlayacaktır. 2-5 şeklinde iki atla geçiyorum. 5. koşu saat 3.30'da 16 handikap 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada 9 at var. Sürprizlere açık olmamız gereken bir koşu. Yalnız tabii ki bir favorilerle başlamak da gerekiyor haliyle. 1 numara Alev Kıran Gökhan Kocakaya ile, 2 numara Azeri Damat Akın Sözen'le birlikte. Ardından 4 numara Kurt Engin Vedat Abiş'le birlikte küçük kuponumuzu oluşturacak olan safkanlardır. Azeri Damat son yarışlarında birazcık yıprandı. Alev Kıran da keza öyle. Kurt Engin son koşusu beklenmedik bir durum oldu. Hani o yarış kazanınca daha sonra belki daha iyi bir performans gelebilirdi ama bir hafta evvelki yarışında 8.lik tabii ki gördüğünüz üzere durum bu şekilde.
Bunda tabii şu detayı göstermek lazım. Hani bilmeyen arkadaşlarımız için arada bir sakatlık vesaire var mı yok mu? Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi 11 Ekim'de kazanıyor 15 handikap. Sonra şart 5'te 8. elde ediyor 27 Ekim tarihli yarışında. Bu şartlar altında arkadaşlar tabii Kurt Engin'i de yine öneriyoruz. Çünkü Azeri Damat'ta Alev Kıran'da da böyle bir ufak bir form durumunda bir yıpranmışlık var. O yüzden burada bu üç at bir arada düşünülmeli. Ve tabii birazcık daha sürpriz isim bahsettim. Gökhan Bektaş'la birlikte 7 numara Aktertay kesinlikle sürpriz olarak düşünülmeli. Bu mesafede etkili bir safkan. Aynı zamanda 14 gün evvel kazanmış ve 51 kilo gibi bir kiloda start alacak. Gökhan Bektaş 2 kilo yukarı bile binse 53 kilo yine yani gerçekten uygun bir durumda diyebiliriz. Toplam 4 atlı bir oyunu ben bu koşuda tercih edeceğim. Tabii iki tane banko tekimizin olduğu bir oyunda daha fazla at yazmak istiyorum derseniz olabilir. Ancak burası ikinci altılığında başlangıç ayağıdır. Onu da hatırlatayım. 6. koşu İstanbul Vali Koşusu Grup 3 4 yukarı Araplar kupalı yarış 2400 metrede çim piste çıkıyorlar. Tabii 13 safkan start almakta. Favori Gökhan Kocakaya ile birlikte 4 numara Soydere'dir. Bence Ganyan'da da favori çıkar. Yani öyle düşünüyorum. Ama tek bırakmayacağım ben, onu belirteyim. Burada Eyyam-ı Bahur 10 numarayı tavsiyelerime alıyorum. 18 gün evvel koşup kazandığı yarış bilhassa önemli. Özcan Yıldırım binecek safkana. Kısa vade 24 handikap kazandı. Bu at burada iddialı olacaktır. Hiç şüphe yok ki. Peki mesela Soydere, hani favori çıkacak dediğimiz Soydere neler yaptı? O kısa vade 22 handikap Afraş'a açmışız, kusura bakmayın. Soydere ne yaptı arkadaşlar? Soydere İstanbul'un Kurtuluşu'nda 4. oldu. Veli Efendi koşusunda 3.lüğü vardı. İfağır'da 3.lüğü vardı. Kısa vade 6'da 2.liği vardı. Safkan'ın performansları böyle geliyor. Bir de burada arkadaşlar tabii başka isimler de var. Mesela işte Afraşah, şimdi onu bir gösterelim. O kısa vade 22 handikap kazanarak geliyor. Burada ihtimal halinde sürpriz bir isim olarak denenebilir. Onun dışında arkadaşlar burada baktığımızda bir Özü Doğru var. Özü Doğru'yu size göstermek istiyorum. Özü Doğru kısa vade 22 handikapta 5. olurken İstanbul Kurtuluşu'nda 3.lük elde etmişti. O da bir fırsat kollayacak burada. Yani bu yarışla ilgili genel kanaatim şu. 4 numarayla 10 numara arasında bir mücadele olacak gibi gözüküyor. 2 atlı bir küçük kupon olabilir. Geniş kuponlarınızda burada arkadaşlar 5 numara ve 3 numaraya şans tanıyabilirsiniz. Daha cazip olacakları düşüncesiyle. Bunun dışında geriye kalan isimlerden tercih ettiğiniz herhangi bir at varsa yazabilirsiniz. 2400 metre gibi çok uzun bir yarıştan bahsediyoruz. Bütçenizde el veriyorsa yazmanızda fayda var. 7. koşuya geldim. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 çim pist yarışı. Arkadaşlar burada Özcan Yıldırım'la 4 numara Keçikan favorimizdir. 116 gün arasına rağmen. Ali Yıldız'la Little Joe 5 numarayı tavsiye edeceğim. Vedat Abiş'le Duygu Fatura'nın sahibi olduğu Gohan 2 numarayı önereceğiz. 16 gün evvel ikinci oldu. Ve Gökhan Kocakaya ile birlikte Queen Redemancy 8 numarayı önereceğim. Yani toplam burada da bir 4 atlı oyun olması gerekiyor gibi gözükmekte arkadaşlar. Biz de bu yüzden böyle bir tercih yaptık.
8. koşu saat 5'te koşulacak Hazım Rıza Gözlükçü koşusu, kupalı yarış, yine grup 3 dişilere mahsus. 3 yaşlı Araplar 1400'de çime çıkıyorlar. Arkadaşlar burada 9 adet safkan start almakta. Yani ben açıkçası bu koşuyla ilgili şunu söylemek lazım. Selim Kaya'nın bineceği Jülide Kızı burada çok rahat görüyorum. Acaba diyorum hani mesela Amandulo şimdi iki yarışlık galibiyetle geliyor ediyor, bir şey yapar mı? Ama gerçekten Jülide Kız'da geçirmesi çok zor olacak bir safkan. Bilmeyen arkadaşlarımız için bir şöyle gösterelim. Ne koşmuşlar, ne etmişler. Amandulo iki kısa vade 7 galibiyetiyle geliyor. Birisi dişlere mahsus. Cahide'de de dördüncülük elde etti safkan. Bu performansı var. Jülide Kız yine göstermekte fayda gördüm. Hatay dördüncülüğünün ardından buraya geliyor. Cahide'yi de kazanmıştı. Bu sebeplerden anlayacağınız üzere 6 numara Jülide Kız Bankotek'imiz oldu ikinci altılı için arkadaşlar. 8. koşu 6 numara Bankotek 6 arkası 1 sıralı ikili önerimizdir. 9. koşu Fikret Çınar Yılmaz koşusu, kısa vade 8 2 yaşlı İngilizler 1600 çim pist yarışı. Arkadaşlar Mustafa Çiçek'le Pershing Boy bizim favorimizdir, 4 numara. Magic Weapon Halis Karataş'ta Kurtere Kürüsü Safkan 2 numarayı tavsiye ediyoruz. Ve Polestar 8 numara Nevzat Avcı ile birlikte yine önereceğimiz bir isim. Ya Polestar biraz daha dinlenmiş gelse buraya aslında çok daha rahat olabilirdi ama şu anda Pershing Boy ve Magic Weapon'da formda isimler şansını burada zorlayacaklardır birazcık. Polestar'ın koştuğu yarış durumunu bir göstereceğim size ufaktan. Yani kısa vade 9'da 3.lükle geliyor. Grup 2 dişi de 4.lüğü var. Kısa vade 8 ikinciliği var. Böyle bir performansla geliyor Safkan, gerçekten etkili durumda. Ama tabii mesela Pershing Boy işte galibiyetler vesaire derken en son bir 15 handikap galibiyeti de olsa bir şart 4 galibiyeti ihtimal dahilinde düşünülmesi gereken bir Safkan. Bilhassa da dediğim gibi yani Polestar'ın kısa arayla geliyor olmasından ötürü. Magic Weapon'da şart 4 kazandı, Maiden kazandı ama şu anda çok taze koşmaya başlayan bir isim. Yani burada bu Pershing Boy için de aslında geçerli bu. Magic Weapon'da, Pershing Boy'da gelişime çok açık safkanlar. Bu sebeple bu atları yazmadan burayı geçmeyin diye düşündüm. Ve Polestar'ın yanına bu iki ismi de ekleyerek bir oyun yapmayı tercih ettim. Ha, Polestar son yarışı koşmamış olsaydı mesela, örnek veriyorum. 9 gün evvel start almasaydı, daha dinlenmiş gelseydi bir anda tek olabilirdi. Ya burada bu tür şeyleri de düşünüp kale olabilecek atları yıkmakta fayda var. Hani burada Polestar'ı tek bırakmaktansa Pershing Boy ve Magic Weapon'dan bir ihtimal kollamak bana daha avantajlı geliyor. 10. ve sonuncu koşu saat 6'da 14 handikap 3 yaşlı Araplar 1200 çift pist yarışı. Arkadaşlar burada 9 adet safkan start almakta. Yani bence güzel bir yarış olacak burası. Ali Yıldız'la birlikte 4 numara Hızlı Veysel benim favorimdir. 9 gün evvel 3. kalmış olmasına rağmen. Hışman Çizik'le 9 gün evvel kazanmış bir isim. 6 numara Direkli Ağası yazılmaya hak ediyor. Bu ikisi aynı yarışta mı koştu, koşmadılar mı? Bunu bilmeyenler için bir hemen gösteriyorum sizlere. Bakın Direkli Ağası'ndayız. Maiden galibiyeti, bakın Maiden Dikkat diyorum buna, maiden. Yani bu önemli. Hızlı Veysel ise zaten maiden'ı çıkmış bir isimdi. O şart 5'te 3. oldu. Yani aynı yarışta koşmadılar. Hani ondan sonra Hızlı Veysel'i neden favori görüyorsun da direkli aslında görmüyorsun gibi düşünenler varsa diye bunu göstermek istedim. 11 gün evvel kazanan bir isim Mehmet Salih Çelik'le 1000 yıl 5 numaralı safkanı tercihlerime alıyorum. Bu atta tabii gelişime yine açık bir safkan ve son yarıştaki galibiyetiyle birlikte burada bence yer bulması gereken bir isim oyunda. Geriye kalan safkanlarla ilgili olarak da şunu söyleyeyim. 11 gün evvel çimde 3. olan bir kahraman evlat 3 numaralı safkan tercihleri alınabilir olarak değerlendirdim. Geriye kalan safkanlardan herhangi bir tuttuğunuz isim varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada Doğru Prensesi denemek istiyorum diyor musunuz? Mesela 1.19.16'sı var. Tabii ki gelebilir, neden olmasın. Ama son dönemde biraz formsuz diye yazmayabilirsiniz de. Ben öyle tercih ettim ama mesela geniş kuponda yeriniz var. Doğru Prensesi ekleyebilirsiniz. Örnek olarak söylüyorum. Veya diyorsanız ki ben daha cazip bir isim deneyeceğim. Mesela bir Lazman 8 numarayı deneyeceğim. 1.19.07'si olan bir at. 46 gün arayla bir sürpriz yapabilir diyorsanız deneyebilirsiniz. Bu son bölümü size bıraktım. Hem son yarıştır hem son hanedir artık. Bütçe el veriyorsa yazılabilir olarak görüyorum. Oyunumuz belli arkadaşlar. 4, 6, 5, 3 şeklinde 4 atlı bir oyundur. İsteyenler dediğim gibi fazla ilave yapabilirsiniz. Yalnız bu koşuda değil tabi, diğer koşular için de bu dediğimiz geçerlidir. Biz genel bir yorum veriyoruz sizlere. Sabit bir kupon, şablon vermiyoruz hiçbir zaman için, biliyorsunuz ki tamamen bizimkini bir yorum olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Adana tahminlerimiz de kanalda mevcut, izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olalım, katıl üyesi olalım, videoyu beğenelim ve tabii ki teşekkürler üzerinden de destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.